Toplamış olduğumuz kaldırıkları şimdi doğruyoruz. Haşlamak için. Bunları makarna gibi uzun uzun kessek olmaz değil mi? Olur mu?
Olur. Niye olmasın? Olur. Bir yerden de kessen olur.
Hiç kesmeden olmaz ama değil mi?
Hiç kesmeden bir de ona biraz zor çıkar. Belki haşlandı mı kolay çıkar da.
Yemesi zor olur.
Bunları şimdi doğruyoruz böyle. Turşusu yapıldığı zaman sonra hazır oradan alıp tavalaysın. Doğramak falan yok. Olduğu gibi. Çok taze, güzel güzel.
Taze değil mi?
Taze taze. Su gibi.
Bunun turşusu da çok güzel oluyor ama böyle. Geçen seneden kalma yok değil mi?
Bir ufak vardır.
Niye yemiyoruz?
Tazesi çıktı ya.
Olsun, turşunun eskisi olmaz ki.
O yok, eski değil de hani sıra gelmiyor ona. Bir de Ramazan olduğu için fazla yenmiyor. O yüzden. Bunun patatesten kavurmasını ben çok seviyorum. Patatesten kavurması çok güzel.
Turşuların zaten patatesle kavrulması çok lezzetli oluyor.
Ha, bu şeyin teli sonra içine karışsa başka ip gibi gözükebilir. Turşunun içinden çıkmış.
Bu şekilde hepsini doğrayacaksın. Sonra haşlayacağız değil mi?
Evet. Kaynar suya koyacağız. Kaynar suda haşlanacak. Soğuyacak sonra.
Soğuduktan sonra.
Soğuduktan sonra turşusunu yapacağız. Soğuk suya koyduk mu hemen soğuyor zaten de. İster hemen soğuk suya koyup yapabilirsin. İster bekletip tam soğuduğu zaman yapabilirsin.
Evet.
İkisi de olur.
Şimdi doğranmış kaldırıkları arkadaşlar kazanda, tencerede haşlıyoruz. Kuzine soğanın üzerinde. Alacak mı tencere? Su fazla sanki.
Tencere alır da su biraz belki fazla gelirse suyundan alacağım geri. Suyunu çok koydum. Bol olsun suyu diye. Fazlalığında bir şey olmaz. Az gelmesin, fazlasını alırım.
Evet. İlla ki. Niye az olsa da sonra su koysa?
Az olsa da ekleyebiliriz ama o kaynatıp ekleyene kadar fazla olsun. Alalım içinden.
Aldı herhalde değil mi?
Aldı ama suyu kaynarken atlayabilir, suyundan az alacağım.
Biraz alırsın şey.
Bir iki kepçe alacağım suyundan. Kaynarken <clears throat> atlayabilir sobanın üstüne. O yüzden
Oo. Bu da güzel. Kaldırık otlarımız, sapları haşlandı kaynar suda. Şimdi süzdürme işlemine geçiyoruz. Merceğe hep buhar vurdu. Soğuk su tutacak mısın üstüne?
soğuk suya koyacağım şimdi, sızdırıp bu suyu. Buna soğuk su koyup onu soğuk suya dökeceğim.
Buranın suyu gitmedi ki buhar gitsin. Kaynar su. Oradan akması lazım ki.
Tamamdır değil mi?
Tamam, şimdi burada böyle biraz soğusun bayağı bir. Zaten soğudu, soğuk suya koyduk ama tam soğumadı.
Ondan sonra
Ondan sonra turşu bir tane koyacağız.
evet.
Turşu olacak inşallah.
İnşallah. Evet. Kaldırıklarımız soğudu. Şimdi tekrar sızdırıp turşu işlemine geçeceğiz inşallah. Tamamdır değil mi? Süzüldü.
Şimdi sarımsağımızı şeyimizi hazırlayalım. Bu sızsın biraz.
Malzemelerini hazırla. Ondan sonra
Aha.
inşallah turşu işlemine geçelim. Şimdi arkadaşlar turşu işlemine geçiyoruz. Evet, ne oluyor hanım?
Ben sürekli yaptığım zaman şöyle dolu dolu 2 avuç tuz koyuyorum bunun bir turşuya. Burada, evet, burada da o kadar tuzumuz var.
5 litrelik ama. Evet.
Bunu ben suya atıp çabuk turşu olması için suyu kaya tuzu ama normal tuzdan da hani yaptım.
O ne? Kaya tuzu. Şey.
Bundan da hangisinden olursa ondan yaptım.
Evet.
Hani kaya tuzundan daha iyi olur diyorlar da.
Eritmeye gerek var mı tuzu yoksa?
Bu kaya tuzunu erittiğin zaman çabuk turşu hani yenmeye başlayabilir.
Evet.
Onu da bu yana kadar erisin, böyle sarımsak aralarına atıp biraz dibine attık. Böyle kaldırıklarımızı dolduracağız bir tane. Ara ara sarımsak atacağız yine. Bunun böyle
O doldurur mu onu acaba?
doldurur, fazla gelebilir.
Fazla geleni akşam iftara kavurur.
Böyle de olur.
Gelirse ya.
Bakalım. Bunun turşusundan tavası da güzel oluyor mısır unuyla. Sonra
Nasıl aynı şey bezelye gibi falan. Bezelyeyi de unlu.
bundan koyacaksın, soğan doğrayacaksın bol. Mısır unuyla karıştıracaksın, tavada kızartacaksın.
Şimdi biraz daha sarımsak atalım.
Kademe kademe he?
Ara ara her yerine çabuk karışsın diye.
Bir sarımsak düştü, misafir gelecek.
Sarımsak mı gitti bir tane bir tane. <laughs> Buluruk onu sonunda.
Sen fazla olur dedin ama belki de
Fazla olabilir gibi geldi ama olsun, doldursun kabımızı da fazla olması gerekmiyor.
anca doldur.
Kap doldu mu yeter. Acı biber de koysan acılı güzel oluyor ama şu anda bizim acı biberimiz yoktu.
Onun için yapamadık ya.
Acı biber koymadık. Buna tam geldi.
Tam yetti değil mi?
Evet. Sanki ölçüyle yapmışık.
Ya az bir şey eksik biraz.
Yok, o çok fazla doldu mu da taşıyor böyle su.
Çalıyla sıkıştıracaksın mı?
Salıyla değil de şey var, buna olursa onu koyacağım böyle üstüne koymak, turşuların üstüne koymak için.
Ne?
O olmadığı zaman salı koyuyor.
Sarımsak tamamdır ha.
Sarımsağı tamam. Şimdi suyunu dökeceğiz üstüne.
Erimesi olmuyor mu?
Olur da çabuk yansın diye, hani daha çabuk olur turşu diye. Aralarını da koyabiliyorsun.
Ara ara koysaydın işte, suyun içinde olsaydı ne güzel olur.
Olsun, o erir yine alır hepsini.
İlla ki.
Azıcık daha su koyacağım ha. Suyu az geldi.
Tamamdır değil mi?
Yaş yapacak.
Evet, şimdi sıkıştırma işlemini yapıyoruz. Bu nerede? Ben hiç görmemiştim bunu.
Bu turşuların üstüne koyuluyor ya. Biz genellikle ben doğaldan yapıyorum.
İyi.
<laughs> Odun, fındık çubuğundan.
Çalıda.
Aynen böyle turşumuz tamamdır şimdi.
İyi. Eline sağlık.
Sen de sağ ol.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kaldırık turşumuzu da yaptık. Sizlere hayırlı günler. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hanım sirke koymaya unutmuş arkadaşlar. Organik el yapımı kendi sirkemiz bu. Onu da inşallah
Ay bu şey tutmuştu yine.
ne maya mı?
Evet.
Ne olacak o maya?
Sirke anası oluşmuştu. Dur onu geri dökeceğim ben onu.
Onu da katacaksın.
Hepsi zaten o yarım bardak yetecekti. Fazla geldi de. Ne güzel dolmuş.
O da hep maya tutuyor. Niye her zaman? O kadar yetiyor mi?
Bu kadar yeterli.
Ne de güzel koktu ya. Bu neydi? Elma sirkesi değil mi?
Elma sirkesi. Kendi yaptığımız elma sirkesi. Çok güzel olmuş da bak yine yüz tutmuş.
Evet. Daha unuttuğum şey yok da.
Yok. Şimdi tamamdır.
Eline sağlık.
Sen de sağ ol.